Herkese merhabalar. Bugün sizlere su arıtma cihazınızın tankının patlak olup olmadığını nasıl anlarsınız bundan bahsedeceğim. Öncelikle arıtma cihazınızdan 1-2 bardağa yakın su aldıktan sonra musluktan gelen su azalıyor veya bir süre sonra kesiliyorsa tankınız patlamış veya havası bitmiş olabilir. Tankınızın patlak olup olmadığını anlayabilmeniz için tankınızın yan tarafında sibop mekanizması mevcuttur. Sibop kapağını açtıktan sonra bir tornavida yardımıyla sibop kısmının uç kısmına bu şekilde bastırdığınızda hava yerine su geliyorsa tankınız patlamıştır. Yeni bir tank almalısınız. Başka bir çözüm yolu yoktur. Eğer siboptan su gelmiyorsa sibop kısmına hava basmalısınız. Hava bastıktan sonra 1-2 gün sonra aynı şekilde yine suyun akışı yine kesiliyor, yine azalıyorsa tankınız içerisindeki mekanizma bozulmuş demektir tankınızın. Yani tankınız hava tutmuyordur. Bu şekilde de yine tankınızı patlamış sayıyoruz. Bu şekilde yine tankınızı değiştirmeniz, yeni bir tank almanız gerekmektedir. Lexus Su Arıtma olarak herkese iyi günler dileriz. Hoşça kalın.